Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, Part üçü çekiyoruz Brawl Stars. Part iki ve Part biri izlemişsiniz. Yani beğenmişsiniz. Bu size kalmış. Ben size sormayacağım. Beğenirseniz Part dördü çekeriz. Çok eğleniyorum ben sizinle olmaktan. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu ne? Bilenler yani çok yorum istedik ya, yok. Yorumlara gelmeyin. Bakın size sormuştum yorumlarda ilk bölümde. Bakın bu sefer yorum demiyorum. Haberlerde bir bakayım. Yorumlara gelin demiyorum bu sefer. Ee, şey bekleyin. Günlük hediye beş yüz beş kredi. Ha bakın size ben burada hangisini seçeyim demiştim. Hangisini? Max mi? Mortis mi yoksa Ginny mi seçeyim arkadaşlar? Bunu da yorumlara yazın. Yazmışsındır inşallah. Burada ben Crow seçmek istiyorum. Çok, çok seviyorum. üç bin bakın üç bin sekiz yüzden şeye düşmüşüm. O kadar işte. Anlarsınız ya. Hmm, arkadaşlar bakın. Bu biraz çok kısa sürecek. iki üç dakika. Bir maça gireyim mi yoksa girmeyeyim mi bugünlük? Çok yorgunum. Yani siz istiyorsanız bir maç girerim. Bakın, bakın, bakın. Şimdi bana en son e, şu şövalye Doğuk da gelmişti. on şeye kuruş. on paraya işte. Ben bununla da bir, bir tur oynayacağım. Bu kostümü çok merak ediyorum. Ben normal Doğuk'la bayağı oynamışlığım var çünkü. Arkadaşlar çok konuşmayacağım. Çünkü ben şey konuşmayacağım arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar Doğuk'un ben şeyini bilmiyorum. Bakın süper gücü böyle bir şey ne bilmiyorum. Çok merak da ediyorum. Birileri bana söyler belki yorumda. Belki. Söyler misiniz? Bakın arkadaşlar çok iyi ya. Çok seviyorum ben. Aa bakın hayvanlar var. Ay insanlar değil. Cin var. Cin var, bir de o var. Bara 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 bara.
Şurada. Bunu.
Oh, don't be a whiner. Have a riding the wave of victory, Brohemians. I'm only here for the sunscreen.
Arkadaşlar öldürdüm. Sizin için yine kazandım. Uf arkadaşlar, çok iyi kostüm ya. Çok sevdim. Ender. Bakın buradan bir alayım şunu. Arkadaşlar dokuz bin elmasım var. Çok fazla. Arkadaşlar bu yayın çok fazla olmayacak demiştim. üç dakika oldu. Yani beş dakika olsun mu da arkadaşlar, yok, ben bugün bu yayını çok erken bitirmek istiyorum. Canlı yayın gelebilir. Hatta canlı yayın gelecek büyük ihtimal. O yüzden çabuk kapatıyorum. Bay bay.